Arkadaşlara bir şey söylemek istediğin var mı?
Yok.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Mert'le video çekiyoruz. 3 hesaplaşma oynuyoruz. Hazırlan Mert.
<laughs>
Videodayız.
Ölürsem bir bokum demektir. Ona göre.
Arkadaşlar şimdi bir kutu aldık. Clancy çok güzel.
Clancy mi çok güzel? Hangi Clancy çok güzel kardeşim?
Clancy hesabı.
<laughs>
Gale'ı çıkarttım bugün.
Ya nasıl çıkartmayacaksın?
Çıkarttım. Çıktı.
Aa, öldüm.
Direkt.
<laughs>
Ne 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 ne.
Ya püh. Lan ilk maçımı bile kaybettirdin bana. Yuh lan.
Ağlıyorum.
Ben de körüm. <laughs> Aşko.
Aşko.
<laughs>
Arkadaşlar. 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 Beni 1 milyon abone yapın.
Oha Meg var. Yuh yuh. Dur dur Meg var Meg.
Beni 1 milyon abone yapar mısınız? Arkadaşlar şu an Mert'le çok iyi oynuyoruz.
Benim yüzüm.
Birini iki kez öldürdüm. Arkadaşlar ben nasıl böyle yapıyorum? Hedef yok diyor. Ama ben bunu yapamıyorum. Boşuna mı aldım?
Ya ben de oldu.
Yorumdayız. Yorum.
İkimizde de bir kez oldu. Ana, ana, ana.
Bot 101.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Çünkü ben bir ayıyım, ölmedim. Çünkü ayılar hiç ölmez. Abi öldüm lan. <laughs> Ay kaç, kaç. O salaktan kaç. O Meg'den kaç. Sakın, sakın ölme.
Oğlum Meg'i nasıl öldürdüm ben?
Sakın ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Ben geldim. Dur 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 ben geldim. Pişirdim hepsini. Pişirdim baba.
İkisini de öldürdük bile.
Kim davet edildi dedi? Ben dedim.
Arkadaşlar bekleyin. Mert bunu yaptım. Böyle yaptım.
Ya kardeşim yaparsın, ben yaptım.
Bak bir tane daha yaptım.
Ha yaparsın işte. Ama orada adam orada Edgar oraya atlarsa orada sıkışır.
Keşke kendim.
Keşke Edgar'ı çekseydim lan püh. Hayır öleceğim öleceğim. Abi öldüm öldüm öldüm, bununla işini ölemem. Hayır. Ama birinci oldum.
Arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar bay bayın.
9'uma geldim.
Mert bay bay de.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.